Muhtarlarımızla, köy muhtarlarımızla sık sık bir araya gelmek istiyoruz. Muhtarlarımızın kendi mahalleleriyle ilgili sorun ve sıkıntılarını her zaman bizlerle paylaşmasını gerek şahsıma gerek teşkilatıma bildirmelerini istiyoruz.
Yine su krizleri yaşayacak kadar tehlikeli gidiyoruz. Yeraltı sularımızda sorun var. Bunu çözemeyiz arkadaşlar. Su paradan kıymetli. Sabah sa- sabah sakal tıraşı oluyorum. on yedi kere çeşmeyi açmışım, kapatmışım. Size bugün örnek vereyim diye gösteriyorum. on yedi kere aç kapa yapıyorum. Devamlı suyun açması e, doğru değil. O yüzden e, bilinçli hale getirmemiz lazım su tüketimini. Ciddi sıkıntılarımız olacak. Tekrar söylüyorum, su paradan kıymetli.
Yaz döneminde beş on gün sahillerimiz yoğun olduğu için çöp konusunda bazı sıkıntılarımız oldu. Ama bunları gidermek için elimizden gelen gayreti gösterdik. İnşallah bir dahaki seneye buna daha iyi tedbir alacağız. Yaz dönemi, yaz döneminde kamyon sayımızı çoğaltıp bir dahaki seneye bu sıkıntıları yaşamayacağız.
Küçük ihbarlar da var. İnanın çok zor günler geçiriyoruz. Hele de yangınla ilgili yani orman köyleri. Akşam gece on bir buçuk on ikide vali yardımcısı Yusuf Bey aradı. Durum nedir diye, bir duman görülmüş diye. Düşünün ki vali yardımcısı dahi diken üstünde bekliyor. Birer tane su tankeri, yani duman göründüğü anda vatandaş köydeki hangisi kim olursa olsun traktörüne takıp anında beş dakikada müdahale edilmesi gerekiyor. Çünkü buradan gelen nereden otuz dakika kırk dakika tutar buradan gelmesi. Yangın da bayağı ilerlemiş olur. Bir ikincisi de e, sürekli istişare ettiğimiz köylerdeki ilaçlanması sinek çok büyük problem. Bir günde Tabiat Parkı'na yirmi bin kişi girmiş. Bu insanlar oraya çöp bırakacak. Sadece Gökçetepe'de e, bir günde orman şeyin bayram birinci günü elli bin kişinin civarında insan vardı. on yedi kişi de camide yattı.
Geleceğini sormak istiyorum. Bir de yangınlarla ilgili de yol kenarındaki şarampollerin özellikle temizlenmesini istiyoruz.
E, sahil kasabaları, şey, yerleşim alanlarımızın temizliği ve ilaçlaması konusunda Sayın Valime de söyledim. Ya beraber hareket edelim ya da içimizden bir kurum tamamen üstlensin bu sorumluluğu. Biz destek olalım. Yani tek elden yapalım, beraber masaya oturalım. Şimdi Erikli'de sinek oluyor, Eri sahilde. Erikli köyünü ilaçlamıyoruz. Veya Mecidiye sahilinde günübirlikçiler çöp üretiyor. Muhtar ne yapsın, köy ne yapsın? Orada olağanüstü sinek üretiliyor. Konteynerların üstü açık. Erikli'ye doğru sinek geliyor. Biz istediğimiz kadar yirmi dört saat sinek ilaçlaması yapsak ne olur? Hatta Saros tek elden hareket etmeli. Beraber masaya oturmalıyız sezon öncesi. İlaçlamayı da birlikte yapmalıyız. Herkes sinek ilacı arabasını görünce sanıyor ki sinek ilacı sorunu çözülüyor. İşte öyle değil. Sinek ilacı sorunu Daha yumurtalık döneminde Nisan-Mayıs dönemlerinde e, dere yatakları veya ona benzer e, sinek üreten yerleri sinek ilaçlama yaparsan sinek ilacı larva döneminde çözülür.
Bu bizim ne kadar yüz karamız, ne kadar ibret almamız bir konu. Hala çöp konuşuyoruz. Hepimizin eksikliği var. Ama eksiklik çare değil. Vatandaş pis koku içinde. Ben yeni seçildim Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne. Bayramdan beri benim çöplerim daha alınmadı. Çöp yığını halinde köy. Leş kokuyor.
Yani beş yüz bin nüfus Saros Körfezi'ne çok. Yani ne altyapı yeter, ne su yeter. Köylerimizde de haddinden fazla e, gelen e, vatandaşımız vardı. E, tabii ki köylere hizmet eden aracımız üç adet. Yakın zamanda e, bunların hepsi e, ben bayramın ikinci günden itibaren toparlanmaya başladı. Evet, köylerimizde de bunlarla ilgili sorunları e, en yakın zamanda halledeceğiz.
Hizmet anlamında yetersiz kalınıyor mu? Kalınıyor. Bu o, bayram döneminde de e, inanılmaz bir e, ziyaretçi trafiği yaşandı bölgemizde. Mar- özellikle Marmara Denizi'nde belli yerlerde müsilaj problemi olduğu için Saroz'da bu sıkıntı yoktu. Bu yıl her zamankinden daha yoğun bir e, ziyaretçi akınına uğradık. İnanılmaz tabii ve e, içler acısı bir durum. Şimdi bakın e, kıymetli muhtarlarım, sahillerle ilgili bir kiralamaya gidiliyor. Bir bakıyorsunuz halkın sahilini kiralayamazsınız. Bir bakıyorsunuz bir hizmet yapmaya kalkıyorsunuz bölgeye, şuna dokunamazsınız. Tabii ki doğa çok kıymetli, hepimiz için kıymetli. Ama bakıyorsunuz modern hayatın getirdiği rahatlığı da istiyor vatandaşlar. İşte elektriği olsun istiyor, yolu olsun istiyor, suyu olsun istiyor. Belki eskiden adam geliyordu, sahilde yatıyordu. Ne su hizmeti istiyordu, ne yol istiyordu. Ama şimdi hepsini istiyor ve çok haklısınız tabii hepsini istemekte. İnsanlar da haklı. Hem de diğer köylerde de işte muhtarım diyor sahil kasabası olmayan köyümden de çöpler alınmıyor. Evet doğrudur, alınmıyordur. Çünkü hizmetin büyük bir kısmı orada o kadar büyük bir çöp birikiyor ki doğal olarak hizmetin bir kısmı oraya aktarıldığı için diğer köylerimiz de bundan etkileniyorlar. Ben her zaman savunuyorum. Çok karşı çıkanlar var. Tabii ki gelsin insanlar ama bakın buralara gelmenin bir bedeli olması lazım. Ama gelen insan bunun bir karşılığını ödemesi lazım. Bu hizmetin bir bedeli olması lazım. Benim Edirne'de yaşayan vatandaşımın işte ülkenin çok farklı illerinden gelmiş insanların burada gelip çöpünü, işte tüm pisliğini bırakıp gitmeleri e, çok doğru değil. Yazlığa gelip camilerimizde yatıyorlarsa gerçekten bu çok o, reva değil, çok doğru değil.
Bakanlığı da bu işin içinde mi? Sadece belediyelere bunu yükleyemeyiz. Büyük ihtimalle Sahiller Çevre Bakanlığı'na devredildiğini biliyorum. Yani yanlışsam düzeltin lütfen. Çeltik komisyonlarıyla beraber toplanan bir para var. altı milyon ne kadar kaç bin dönüm çeltik varsa orada o para var. O zaman belediyeye de yüklemeyelim konuyu yani. Orada sadece belediye sorumlu değil. Siyaset yaptığını sandım mahalle sorumlu arkadaşlarımız. Benim sizden ricam, bu vatandaşa burasını siz bedava verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Çünkü orası günden güne kanayan çok büyük yara. Kiralar ödenmemiş. Elektrik borcu sekiz yüz milyardan bahsediliyor. Benim mahallem sınırları içerisinde. Kanalizasyonla ilgili dere yakılıyor. TOKİ'yi ben tekrar yine soruyorum. Üstüne basa basa. Verecekseniz lütfen söyleyin. Vermeyecekseniz herkes bunun üzerine kimse oyun oynamasın. Herkes ödemesini yapsın. Bir an evvel şeye çıkalım. Bir de sekiz kişi kiraya vermiş, dokuz kişi kiraya vermiş, satıldığı söyleniyor. Bir tarafsız komisyon kurulup orada bir araştırma çalışma yapılmasına fayda var. Vatandaşımızın da sıkıntısı giderilsin.
Bizim üç mahalle muhtarı olarak biz bir arada bulunuyoruz. Ee, söz vermişti başkanım. Diğer mahalle muhtarları İspat Cami ve Büyük Cami olaraktan işte onların yerlerinin tahsili konusunda e, yoğunluk oluyor tabii. İnsanlar geliyor hizmet açısından bir arada olmamızda bir sakınca olacağını düşünüyorum yani. Pandemi yoğunlaşmaya başladı.
Muhtemelen Eylül'ün başında üç muhtarımız da kendi mahallelerinde e, konuşlanacaklar. Siparişlerini verdik. Kolay olmuyor. İki mahallenin ismini e, bu şekilde meclise e, gündemi getirip değiştirmeyi planlıyoruz. Tekrarlıyorum. Yukarı Zaferiye, Zaferiye Mahallesi, Aşağı Zaferiye, Anafartalar Mahallesi. Böyle Aşağı Zaferiye, Yukarı Zaferiye çok karışıyor. Anafartalar Mahallesi de yakışır orayı. Yukarı Zaferiye'yi de Zaferiye Mahallesi olarak mecliste gündeme getirmek istiyoruz. İspat Camii de e, bugün e, Uzunköprü'den sonra üçüncü Keşan, Uzunköprü, İspat Cami Mahallesi. üçüncü ilçe kadar büyük neredeyse. Yani Edirne'nin İspat Camii'yi de ikiye bölelim istiyoruz. Bunu da gündeme getireceğiz. Bu bunun konusu değil. Muhtarım sözü almışken. Onu da İspat Cami Mahallesi, Karaağaç Mahallesi veya istenilen mahallenin istediği bir mahalle isminde.